otuz birinci alıştırmamız e, Yogi'nin caz tutkusu. Burada uzatma bağını öğreneceğiz. E, şu ikinci ölçüde bir dört vuruşluk sol notası var. Ardından bir sonraki ölçüde bir vuruşluk bir sol notası daha var. Ve bunların arasında birbirine bağlayan bir uzatma bağı var. Bu şu işe yarıyor. E, ikinci notanın, yani bu bir vuruşluk sol notasının değerini ilk sol notasına ekliyoruz. Yani bu sol notası dört vuruştu. Bir vuruş da buradan geldi. Toplam beş vuruş boyunca uzayacak bu sol notası. Ayrıca bu solü bir daha basmayacağız. Basılı tutacağız elimizi. Yine aynı şey aşağıda var. E, alttaki sol dört vuruştu. Bir de yandan geldi. Beş vuruş uzayacak bu sol. Yandaki, onun yanındaki solü basmayacağız. Uzatacağız yani. E, bu şekilde devam ediyor. Şimdi sağ el do başlıyor çalmaya. Do, mi, fa, solü bastı. Sol bastıktan sonra sol, bekle, sol beklerken aşağıda do, mi, fa ve sol notalarını basıyoruz. Bu sol notası basılıyken bu sefer sağ el başlıyor. Do, mi, fa ve sol basıyoruz. Yine bu sol basılıyken aşağıda do, mi, fa, sol. Ee, ondan sonra tekrar sağ el do, mi, fa, sol diye devam ediyor. Yine bu en son ölçüde buradaki sol notası dört vuruş. Aşağıda da şöyle birazcık kaydırayım. Aşağıda da bir tane bir vuruşluk sol notası var. Toplam şu son ölçüdeki sol notası beş vuruş olmuş oluyor. dört burada var. Bir de aşağıdan geldi beş vuruş. Ee, bu sol, pardon sol dedim, özür dilerim. Re notası. Bu re notası beş vuruş uzuyor. Aşağıdaki fa'yı basıyoruz sağ eldeki sol basılıyken. Sonra yukarıda mi ile beraber aşağıda sol basıyoruz. Aşağıdaki sol basılıyken yukarıda mi ve re notalarını basıyoruz. Bu şekilde yapacağız bu alıştırmayı.